Gücü kanalından herkese merhabalar. Ben Türkçe öğretmeni Nurettin Günay. L G S son viraja girerken öğrenci, ebeveyn ve öğretmenlerde heyecanın dorukta olduğunun farkındayım. Çocuklar, L G S bir uzun koşu maratonudur ve beş bin metrelik bir maratondur ve biz bu maratonun sonuna yaklaştık. Şöyle lütfen bir maraton koşularını bir hatırlayalım. Koşuda on kişilik bir koşucunun olduğunu varsayalım ve startla beraber bu koşucularımız başlar. bin iki bin metrede üç aşağı beş yukarı bütün koşucular birbirine yakın iken son bin metreye girerken kopmaların başladığını, o on kişiden dörte beşe düştüğünü, son iki yüz üç yüz metrelerde ise iki veya üç kişinin kaldığına şahit olmuşsunuzdur. L G S tam olarak budur. Bu tam bir ayımız kala, sekiz Haziran'daki sınav L G S bir ay kala kopmalar şu an başlayacaktır. Sizin bu kopmadan etkilenmemek, bilakis hedefinize emin adımlarla varmak ve mutlu bir sonla güzel bir lise kazanmak, hayalinize ulaşmak istiyorsanız biraz sonra Türkçe ile ilgili vereceğim taktikleri denemekte fayda olacaktır. Sevgili çocuklar, şu saatten sonra yapmanız gereken çok soru çözüp konu anlatımları içinde boğuşmak değil. Her gün bir deneme ve yatmadan önce e, anlamla ilgili elli soru çözmek. Anlamla ilgili derken sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlam. Bunu ek olarak da sözel mantık, beceri temelli sorular da ekleyebilirsiniz. Toplamda elli soru ve bir deneme. Ee, hocam az değil mi Türkçe için dediğinizi duyar gibiyim. Kesinlikle değil. Bu saatten sonra kendinizi boğmanın da bir anlamı yok. Ha, şunu da yapabilirsiniz. Sözlük çalışabilirsiniz. Günde on beş yirmi dakika sözlük okuyup bilmediğiniz kelimeleri not edebilirsiniz. Çünkü sınavda bir iki soru buna yönelik de geliyor. Şuraya vurgu yapmak istiyorum. Bir deneme dedim. Denemeleri çözdükten sonra muhakkak yanlışlarınız çıkacaktır. Özellikle dil bilgisi kısmı unutulan bir kısım. Fiilimsiler mesela biz Ekim ayında işledik ve eğer tekrar etmezseniz siz onu çok rahat bir şekilde unutmuş olursunuz. Sorularınız yanlış çıktıkça konulara dönüp konu altından tekrar edip o konuyu e, pekiştireceksiniz. Yazım ve noktalama hakeza haftada bir, yarım saat yarım saat yazım ve noktalama konu anlatımına bakabilirsiniz. O da haftada bir. Bu şekilde sekiz Haziran'da olan L G S'ye kadar her gün bir deneme çözersiniz. Ortalama işte bir otuz otuz beş deneme Türkçe denemesi. Bunun yanında tabii ki her gün elli soru, paragraf sorusu çözerek e, ulaşmış olacaksınız. E, son bir haftaya girerken çocuklar bu çok önemli. Özellikle buraya ayrı bir parantez açmak istiyorum. Son bir haftaya girerken L G S çıkmış soruları kesinlikle ve kesinlikle altını çize çize çözmeniz lazım. Size yıllardır sınav soruları inceleyen biri olarak şunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim.
L G S soruları üç aşağı beş yukarı konu olarak zaten aynı ee, ama ana çerçeve olarak, soru şekli olarak üç aşağı beş yukarı aynı. Çıkmış sorular, çıkacak sorular, çıkmış sorular çıkacak soruların teminatıdır diye size açık ve net söyleyeyim. Ee, ilk L G S sanırım iki bin on sekizde yapılmıştı. iki bin on sekizden iki bin yirmi dörte kadar yedi sene mi oluyor? Son yedi senenin bütün L G S sorularını her gün bir deneme alacak şekilde altını çize çize çözmenizi istiyorum. Son haftaya e, girerken yine aynı şekilde Milli Eğitim'in paylaştığı örnek sorular var. Eğer bugüne kadar çözmediyse çok büyük bir şey kaçırmışsınızdır. Ama hala geç değil. M E B örnek sorular var. Her ay paylaştığı geçmiş yıllara, yani geçmiş yıllarda da iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç e, yılların sorularını kesinlikle çıkartıp şu saatte o her gün elli anlam sorusu çözün dedim ya. İşte onların e, bu soruları çıkartıp çözebilirsiniz. Kesinlikle sınavda e, soru çözerken aa ben buna benzer çözmüştüm, aa neredeyse aynısı diyebilecek soru şekilleri. Çünkü o Milli Eğitim'in paylaştığı sorular L G S soru havuzundan alınmakta ve çok çok kaliteli sorular. Bunu da size söyleyeyim. Son haftaya tekrar bir parantez açmak istiyorum sevgili öğrenciler ve veliler. Son hafta dediğim gibi hiç panik yapmayın. Her gün bir L G S çıkmış soru çözerek ve e, burada her gün yarım saat konu anlatıma bakmanızı istiyorum. Yazım ve noktalama kesinlikle işte L G S son hafta bir Haziran'dan diyelim ki başlayın. Pazartesi yazım ve noktalama çalışın. Konu anlatım artı deneme. Salı günü fiilimsiler ve cümlenin öğeleri. Yarım saat yarım saat. Zaten bu konular çok vaktinizi almaz. Çarşamba günü fiilde çatı, cümle türleri. Perşembe günü anlatım bozukluğu ve e, anlatım bozukluğu diye bu şekilde metin türleri, söz sanatları. Anlam konusu çalışacak bir şey yok çünkü okuduğunu anlamadır. E, son olarak da sevgili öğrenciler pazar günü sınav. Cumartesi bir dinlenin. Hiçbir şey çalışmayın. Kafanızı bir dinlendirin. Çıkın ailenizle gezin, eğlenin, yiyin, için. E, Cum- Cuma'ya kadar çalışabilirsiniz. Cuma'ya kadar çalışın ama cumartesi ailenizle güzel vakit geçirin. Pazar günü de kimliğinizi, malzemenizi hazırlayıp Bismillah deyip okulunuzun yolunu tutup sınava girin. Panik yapmayın. Emin olun e, e, yıl boyunca girdiğiniz denemeler gibi olacak. E, hazırlanan, emek veren hiçbir öğrenci e, endişe etmesin. Emeğinin karşılığını fazlasıyla alacağını şimdiden size söyleyeyim. Herkese başarılar.